Evet, cennet. İmanın yegane bedeli cennettir. Amenna. Bunda bir sıkıntı yok. Ama cennet var, cennetler var. Cennetin içinde de mesafeler var. Sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek hadisi şeriflerinden öğreniyoruz ki cennette bir derece fark, yani bir puanlık fark, tek bir puanlık fark ki bir kere Subhanallah yürekten demek bir farktır cennette. Cennette bir puanlık fark, oturduğu yerde bir insanın en sonda gördüğü gökteki bir yıldızın mesafesi kadardır. Cennet öyle çok büyük, bütün vatandaşların gireceği, sosyal hakları bulunan, çay bahçelerinin bulunduğu bir büyük bahçe değil. Sakın böyle iman etmesin kimse. Öyle bir cenneti ne edeceğin, belediyeler de yapıyor o cennetten zaten. Ben öyle bir cennet isterim ki, her bir Subhanallah değişimden dolayı, her bir yetim çocuğa bir çorap aldığım için, Allah'ın bana lütfettiği mesafe, en uzaktaki yıldız binlerce ışık yılı kadar büyük bir mesafe olsun. Çünkü Allah verdi mi böyle verir. Kardeşler, aleyhissalatu vesselam Efendimizin sahih hadisi şerifinden öğreniyoruz ki, Allah bir kulunu ne kadar seviyorsa ona o kadar çok prim ödetiyor. Hani biz çok emekli düşkünüz, primden ben söz açtım, hep prim ödeyip duralım. En çok da peygamberlerini sevdiği için, onlar o sevgiyi hak ettikleri için en büyük primleri onlar ödediler. Çocuklarından, ailelerinden, canlarından, dostlarından, yaşadıkları topraklardan ne bedeller ödediler. Aman ya Rabbim, ne bedeller ödediler. Çok yüksek primler ödediler. Onun için en sıkıntılı kulları Allah'ın peygamberlerdir. Onların başında da peygamberlerin sultanı olan Abdullah'ın oğlu Muhammed aleyhissalatu vesselam'dır. Ne bedeller ödedi. Binlerce insanın toplanıp ödeyemeyeceği primlerden kalk edip gitti Allah'a. Hadis ne diyor? Sonra da herkes imanına göre, imanı kadar prim ödeyecek herkes. Büyük iddian varsa, Allah'tan Sidretül Münteha'ya kadar ulaşan dualar yapıyorsan ve Ömer bin Hattab'ın komşusu olmak istiyorsan, Halid bin Velid'lerle oturup kalkmak istiyorsan, zamanının Enes İbni Malik'i olmak istiyorsan, o primleri ödeyeceksin. Hiç çaresi yok. Çok iyi camiden eve, evden işe, işten tekrar camiye, bu üçgen içinde iyi Müslümanlık olur. Hiç itiraz edemem. Evden işe, işten camiye, camiden işe, işten eve, bu üçgende dolaşır durursun. Billahi bunun cennete engeli yok. Ama asgari ücretten emekli olacaksın. Aa, asgari ücret üzerinden. Sen bedel olarak doğurduğu çocukları Allah'a ödeyen, dedesi İbrahim'in Mekke'sine arkasına bakmadan terk edip Medine'ye, Yesrib'e giden Muhammed Aleyhisselam'ın bedelini ödeyenlerle aynı kategoriden maaş almak çok zor. Bedel ödediğin kadar, katkı yaptığın kadar sandığa karşılığında Allah'tan maaş gelecek. Bu sebeple Allah dostları hiçbir zaman sıkıntıları sayıp ne bunlar ya Rabbi, ne bu yahu, sabah akşam secdedeyiz demediler.